Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar AKINCI Taarruzi İnsansız Hava Aracı Roketsan üretimi ÇAKIR Seyir Füzesi ile gerçekleştirdiği alçak irtifa seyir ve otonom hedef tanıma atış testini başarıyla tamamladı. Şirketin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, test kapsamında ÇAKIR Seyir Füzesi'nin düşük irtifada uçuş gerçekleştirdiği ve hedefini otonom olarak tanıyarak tam isabetle vurduğu bildirildi.
Bismillah, ateş.
Test, Çakır'ın gelişmiş hedef tanıma ve yönlendirme sistemlerini sahada doğrularken, Bayraktar Akıncı'nın milli mühimmatlarla görev etkinliğini bir kez daha ortaya koydu. Baykar paylaşımında, Bayraktar AKINCI ÇAKIR Seyir Füzesi alçak irtifa uçuşu ve otonom hedef tanıma atış testi tam isabet ifadelerine yer verdi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar da test sonrası yaptığı paylaşımda şunları kaydetti: "Savunma sanayimizin bağımsızlık hedefinde önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktık. Bayraktar Akıncı'dan ateşlenen ÇAKIR Seyir Füzesi, gerçekleşen atış testinde sadece hedefini vurmakla kalmadı. Alçak irtifada uçarak hedefini otonom şekilde tanıdı ve tam isabetle hedefe angaje oldu. Bu kabiliyet caydırıcılığımıza akıl katan bir güç."